Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Esmanur. Bugün sizlere bir akşamımı vloglayacağım. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Hazırlandım. Şimdi kombinimi göstereyim. Altında öyle beyaz bir şort var. Üstüme siyah şöyle basic bir bluz giydim. Takılarım, çantam ve şöyle Lacoste bir ayakkabı giydim. Şimdi biz geldik. Bu arada kızlar, hava bugün yağmur yağdı. Hava biraz serin. Malum ki sonbahardayız. Ve benim yaptığım kombini gördünüz. Bu şortumu yazın hiç giymemiştim. O yüzden tamamen kış gelmeden giyeyim dedim. Olsun. Burası Antalya. Sonbaharı ne kadar soğuk olabilir ki? Evet arkadaşlar, bu da annem.
Merhaba.
<laughs> Hep videolarımda bir yerlere gidiyorum, çekiyorum. Hep annemle gidiyoruz. Değil mi anne?
Evet.
Öyle. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Aşık oldum. Baygınlık geçirebilirim. Çok parlıyor tabii şu an size. Heh. Ben karanlık gözüküyorum ama şuna bakar mısınız? Şimdi kafeye geldik, bir şeyler içeceğiz. Bir tane yüzük aldım. Başka bir şey almadım. Zaten çok güzel bir şey yoktu. Ben buraya genellikle geldiğimde kahve içiyorum. Hep aynı yerde. Zaten kahve içmeye sürekli buraya geliyorum. Işıklar burası. Antalya Işıklar. Kahve içmeye geliyorum. Kahve içiyorum. Sonrasında takıcılara bakıp takı alıyorum. Yani bu bir rutin artık benim için. Bu arada bunu da burada duyurayım. Ay, ışık çok güzel geldi. Yani önceden bilmiş olun. Bundan sonraki videom Çok güzel bir video olacak. Umarım Allah nasip ederse. Şeye gideceğim ben. Okulumla zaten demiştim size, okulum aslında geziye yönelik bir okul. Sosyal bilimler lisesi, yani dil ve gezi odaklı bir okul. Ve okulum bu cuma günü Burdur gezisi yapıyor. Kare bir mağara var, müze var ve bir salosotik mi o tarz bir şey var. Antik kent. Adını tam hatırlamıyorum. İyi yapmışsın anne. Antik kent, müze ve mağara, yemekler tarzı bir günlük sabah akşam olaraktan bir geziye gideceğim. İnşallah. Ve size de vloglamayı istiyorum. Dediğim gibi Allah nasip ederse ona göre o tarzda bir video gelecek. Eve geldik. Şimdi benim o kadar uykum geldi ve o kadar çok yorgun hissediyorum ki kendimi. Şimdi size oradan aldığım şeyi göstereceğim. Nasıl uykum var anlatamam bu arada. Sabahları erken okula gitmeye alıştım bayağı. O yüzden uykum geliyor erkenden. Gerçi erken değil, saat 11. Bir yüzük aldım. Bende yüzük bağımlılığı var. Bende direkt takı bağımlılığı var da neyse. Şey istiyorum. Benim böyle eklem yüzüklerine zaafım var. Çok severim. Ve ben biraz takıyı böyle çok çok seviyorum. Ve eklem yüzüklerim gümüş var. Yani gümüş takılarımı takıyorum ama ben altınla altın, gümüşle gümüş takmayı seviyorum. Altın gümüş karışık pek hoşuma gitmiyor ki arada takarım ama yani pek hoşlanmıyorum. O yüzden şöyle bir şey fark ettim. Böyle beraber çoklu takabileceğim altın yüzüklerim yok. O yüzden böyle beğendiğim altın yüzükleri alıyorum ki beraber takabileyim. Bir tane aldım şimdi, beğendim. Geçenlerde de bunu almıştım. Tabii şu an şöyle göstereyim. Her şekilde ters görünüyor. Bir dakika ya. Şu şekilde göstereyim. Love yazıyor şuradan. Tabii kamerada ters görünüyor mantıken. Şu şekil bir yüzük gerçekten çok güzel. Yapraklı. Böyle taş kaplı yapraklı. Hemencik şöyle parmağıma takıyorum. Eklem yüzüğü tarzında. Bakın. Böyle bir şey. Bence aşırı güzel görünüyor. Kamerada bir tık farklı görünüyor ama yani daha güzel görünüyor normalde. Kamerada şu an ışık bir tık fazla parlak. Böyle.
Ben bayağı beğendim. Güzel bence. Arkadaşlar bu ara eskisi kadar sık video atamıyorum. Eskisinden kastım tabii bir ay falan önce biliyorsunuz ki ben aşırı aktifim YouTube'da. Ay yoruldum yani. Aşırı aktifim. Çok fazla videolar çekiyorum ama bu ara çekemiyorum. Okullar açıldı zaten. Yani saat kaçta gidiyorum? Ben arkadaşlar 6.30'da uyanıyorum. 7'de aşağıda oluyorum. Servisim geliyor. Ve ben eve geldiğimde saat 5 falan oluyor yani. Ve eve geliyorum, ödev yapıyorum, dinlenip uyuyorum. Ve yani bu beni bayağı üzüyor. İstediğim okuldayım şu an. Mutluyum bu konuda. Ama işte yani yapacak bir şey yok. Genellikle zaten liseler bu şekilde. Tam gün. Olsun ama. Hayallerine gitmek için, hayallerine ulaşmak için birazcık bir şeyleri gözden çıkartman gerekiyor. Ben de zamanımı biraz şey yaptım. Neyse sıkıntı yok. Çok mutluyum her şey için. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz baygın konuştum çünkü bir an çok fazla uyku bastırdı ve aşırı uyumak istiyorum makyajımı çıkartıp. Sizleri çok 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 seviyorum. Çok çok öpüyorum. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.